Kafes ve malzeme videosu yapacağız şimdi sultan papağanlarına. Evet, A V M'ye giriş yapıyoruz. Aha, size papağan kafesi. Evet, bu da güzel. Oh. Ay ay. Hem telleri yan ya, daha rahat girip çıkarlar. Bu ne?
Sana şey vereceğim.
<laughs> Çok güzel. Lan bu anneymiş lan. <laughs> Anneyi yakalamışız. <laughs> Pardon. Evet, merhaba hayvan dostları. Evet, bugünkü video içeriğimizde biliyorsunuz üç tane Lutino yavrularım vardı sultan papağanı. İkisini sahiplendirdik. Son bir tane kaldı. Onu da sahiplenecek bir abimiz. Torunları için güzel bakacağım dedi. Tabii bazı şartlarımızı önceden koyduk tabii ki. O yüzden dedi ki ya bana dedi hazır dedi kafesiyle falan verir misin dedi. Masrafı neyse vereceğim falan. Tamam dedik abi, yardımcı olayım. Güzel bir kafes ve malzeme videosu yapacağız şimdi sultan papağanları. Evet, sultan papağanları Avustralya kökenli kuşlar. Cockatiels diye geçiyor. Papağan ne muhabbet kuşu kadar küçük ne papağanlar kadar büyük, böyle arası ve her bir tanesinde farklı bir karakteri var. Hatta böyle tipleri bile değişik oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Yani çok mazim var. Ne zaman mazim vardı? Ortaokul zamanında bir kuş yakalamıştık o zaman. Devasa bir şeydi ama bunlar gibi değil. Bizim beslediğimiz gibi değil. Jumbo diye geçen. Böyle uçtum mu kanatlarından ses geliyordu. Böyle bir ısırdım mı parmak iptal falan. Sonra tabii <laughs> bir yakaladık. Tabii biz de kaçırdık sonra. Böyle bayağı bir mazim var onunla ilgili. Hep aklımda kalmıştı. Videolarımda görmüşsünüzdür. Bir sosyete pazarı vlogu yaparken denk geldim. Komple kafesiyle aldık. Ama maşallah fabrika gibi çıktılar. Daha yumurta yumurta üstüne yavru büyümeden tekrar yumurta derken <laughs> şimdi her iki ayda bir yavrularını sahiplendirmeye çalışıyorum. Evet. Yani bununla ilgili videolarım var. Sultan papağanları e, güzel hayvanlar. Ötüşleri falan da güzel. Özellikle erkekleri çok güzel ötüyor. Bir tane yavrum verdim. Üç gün sonra video attı, konuşuyor. <laughs> E, babacık babacık demeye başlamış. Evet, konuşkanlar da yani ilgilenirseniz. Evet, alışveriş yapacağım mekan, ne ararsam bulabileceğim bir kuş pazarı diyelim. Kuş A V M'sine gidiyoruz. Kuruşehir'de solda şu anda. Oraya doğru bir gidelim. Evet, Pro, ne adı? Pet A V M. Adı da Pet A V M'ymiş zaten. Evet, şuraya bir park edelim.
Evet, A V M'ye giriş yapıyoruz. Aha, size papağan kafesi. Burada böyle bir kafes var ama bu kafes çok büyük. Bu büyük papağanlar için. Bize şöyle şu üsttekiler gibi bir şey lazım. Bunlar küçük muhabbet kuşu. Aa, şunlar güzel üretim kafesleri. Şöyle, şöyle bir şey de olabilir. Şimdi bunlardan bir tane seçeceğiz. Bakalım. Evet bak, böyle bir ayaklık bana lazım. Şu ayaklık çok güzel. Şurada güzel çeşitler var ama bunlar kanarya ya. Şöyle telleri dik değil de sağlı sollu olması lazım. Aa, şu mesela bak. Aa, şu çok güzel. Aynen. Ama bu da fare kafesi. <laughs> Aynı buna benzemesi lazım. Yerli salma. Salma kafes bu. Şu güzele benziyor ama o da muhabbet. Şu gayet güzel sultan papağanlar için. Geniş geniş gezer şimdi. Evet. O zaman biz de mamalarını alırız. Baby. Evet, bayağı çeşitler var. Bunlar sultan papağanı. Evet, oyunu çok seviyorlar. Oyun için bak şöyle bir şey olabilir. Güzelmiş. Evet, bu da güzel. Evet, bir de su, suluk alalım. Şuna çok güzel ya. <laughs> Bunu da alalım. Evet, olmazsa olmaz kalamar kemikleri. Bundan fazlasıyla almamız lazım. İki tane alalım. Evet, tüyleri içinde güzel bir sprey Robert. Bir de gaga taşımızı da alalım. Gaga bakımı önemli.
Evet, özellikle yumurta dönemindeki kuşlar için mineral takviyesi. Artı bir de multivitamin de almak lazım. Bunları da suluğumuza koyuyoruz. Özellikle şunu yumurtlayan yavrular, şey kuşlar için çok önemli. Ey, bu ne güzellik. Oh. Ay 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 çok vahşi. <laughs> Evet, malzemelerimizi aldık. Evet, kafes için başka bir... Aha, Lutino. Benim yavrunun kopyası.
Şu an böyle çalışan bakma kardeşim, hoş geldin. Motor
Muhabbet kuşları.
deminkinden çalıştım, onun sesine bak.
Evet, aha işte kafesleri bulduk ya.
İnternete koyuyor, internet demiyor. Onu aldığın zaman motoru falan.
Aa.
Bir de yarın bir güne kullanırsın abi, tak.
On numara. Bakalım burada kaç liraymış ana.
Ona şey yaptım. Bir de metile mavisi de lazım film bana ya. Bitirdim bir, bir senedir kullanamıyorum.
Bu da görüntü olarak çatı şeklinde. O da biraz daha geniş babında.
Yok, bu daha iyi, bu daha iyi. Hem telleri yan ya, daha rahat inip çıkarlar.
Evet.
Evet, kafesimizi aldık ve bir misafirimiz var burada. Gel. Gel al, dişlere bak.
Taş, taş lazım, hortum lazım.
Abi sana.
Bu ne?
Şimdi bir de sana ben şey vereceğim. Hortum ne
Metile mavi.
<laughs> Çok güzel.
kadar? Gittiği zaman
Bak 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 bak.
bana vereceğim.
Pişt, pişt, ne var lan?
İki ayarı var.
<laughs> Bak bak kedi. Bak kuş.
Öyle bir şeydi.
Bak kuş.
Sadece gözündeki hastalığı gidermek için onun dışında da dediğim gibi oksijenin zararı olmaz.
Evet, yuvamızı hazırladık. Önce anne baba kontrol ediyor. <laughs> Yemlerini falan her şeyini koyduk. Gayet güzel bir kafes oldu. Eğlenceli bir kafes. Burada güzel vakit geçirir diye düşünüyorum yavrumuzu. Şimdi yavrumuzu içeri koyacağız. Hadi bakalım. Bak baba içeri giriyor bak. Yok, çok mu sevdiniz lan? Size de alayım böyle bir şey. Temiz kafes görünce şaşırdılar. <laughs> Ne oldu, gireceğim içeri? Yavrumuzu zor da olsa yakaladık. O çok güzel böyle hacimli bir yavru. Evet, yeni yuvasına koyuyoruz. Lan bu anneymiş lan. <laughs> Anneyi yakalamışız. <laughs> Pardon. Abi o kadar kuşlar birbirine benziyor ki. <laughs> Annesi de, az da annesi gidiyordu. Az da eşin gidiyordu kız. Ay oğlum bu baba. Şu an dişi kafamda tabii duruyor.
Bu da bizim kendimize ayırdığımız yavrumuz Mercedes. Şuna bak şuna şuna. Hadi bakalım. Kendine iyi bak gittiğin yerde. Hemen konuşmaya başla. <laughs> Ailecek son veda toplantısı. Baba içeri girdi. <laughs> Sen de mi gideceksin yoksa? Seni de göndereyim ya. Perişan oldu, şuna bak ha. Tipi kaydı anasını satayım. Çocuk yavru yetiştirmekten sekiz tane yavru yetiştirdi ya şu. altı yedi ayda. Ama bu kafesi çok sevdiler ama ha. Evet, anne de geliyor. Yavru, yalnız bırakmıyorlar yavruyu. Ama ne yapacaksın işte abi, bu kadar yavruyu da bakamayız yani. Bak bak duyuyor. Mercedes kaç Mercedes. Babası gelince sakinleşti. Ben de kapıyı açtım. Şimdi almaya gelecekler. Bir vedalaşma anı daha yaşayacağız. Bu da dişimiz bak. Bu da çok kendini bozdu. İlk aldığımızdaki videoya bakın, bir de buna bakın. <laughs>